Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Valorant'ta nasıl VP hilesi yapabilirsiniz bunu öğreteceğim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bahsetmem gereken birkaç konu var. Hemen onlara değineceğim. Hilemiz ücretsizdir. Sizlerden Valorant şifrenizi veya Valorant'ta herhangi bir bilginizi istemiyor. Sadece VP göndermek istediğiniz kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Riot ID'nizi giriyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da Riot ID'nizi, nickinizi vesaire hesabınızın tanımlamasını yapıyorsunuz. Sonrasında istediğiniz VP miktarını seçip gönder diyorsunuz. Sonrasında birkaç onay adımı var. Onları tamamlayıp ücretsiz şekilde VP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hilemiz tamamen ücretsizdir dediğim gibi, güven, sıkıntı probleminiz olmasın. Hilemiz çalışıyor, hile çalışmaz falan diye denemekten gocunmayın arkadaşlar. Burada 10 dakikanızı ayırarak binlerce VP'ye ücretsiz şekilde ulaşabileceksiniz. Lafı dolandırmadan direkt hilenin yapılımına geçiyorum. Sizlere sitenin linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Sizler de linke tıklayarak bu şekilde VP gönderme panelimize gelebiliyorsunuz. VP gönderme panelimiz üzerinden burada Riot ID kısmı var arkadaşlar. Buraya Riot ID veyahut oyun içerisindeki kullanıcı adınızı ve etiketinizi yazarak girebilirsiniz bu şekilde. Hashtag koymayı da unutmayın. Bu şekilde Riot ID'nizi veyahut oyun içerisindeki nickinizi girdikten sonra lokasyon seçiniz kısmından Türkiye, Avrupa ve Brezilya olmak üzere 3 tane lokasyon var. Sizler Türkiye'den bağlandığınız için Türkiye'yi seçiyorsunuz. Zaten default olarak Türkiye geliyor. Yani lokasyonu değiştirmenize gerek yok. Türkiye. iOS 256 şifrelemesini etkinleştiriyoruz arkadaşlar, hızlı gelmesi açısından. Sonrasında bağlan butonuna basarak gerekli tanımlamayı sağlıyoruz. Çok basit arkadaşlar. Hiçbir kod bilginize falan gerek yok. Bu panel üzerinden bedava VP gönderebiliyorsunuz. Başarıyla bağlantı sağlandı diyor. OK diyoruz. Valorant hile aracı. Lütfen istediğiniz VP miktarını seçiniz ve gönder butonuna basınız diyor. Buradan arkadaşlar istediğiniz VP miktarını seçiyorsunuz. Çok fazla VP seçmeyin. Benim size tavsiyem 20.000'i geçmemeniz. 1000, 10.000, 20.000 günlük bu şekilde az az gönderin. Çünkü çok fazla gönderdiğinizde bazen takılmalar olabiliyor. Bazen hesabınıza gelmeyebiliyor çok seçtiğinizde. Veya gelse bile yavaş falan gelebiliyor. Bu tarz problemler olabiliyor. Ama az bir miktar seçerseniz tık diye VP hesabınıza gelecektir. Mesela şöyle 10.000 VP seçelim. Hileyi 24 saatte bir düzenli olarak kullanabilirsiniz. Mesela bugün geldiniz, hileyi kullandınız. 10.000 VP aldınız. Yarın tekrar gelip yarın alabilirsiniz. Böyle böyle yavaş yavaş buradan VP alarak hesabınızı ücretsiz şekilde dizebilirsiniz. Çok güzel bir hesap oluşturabilirsiniz kendinize. Ban korumasını da açalım. Arkadaşlar hilemizde ban koruması var. Ban korumasını açtığınızda hesabınız tespit edilmiyor veyahut ban yemiyor. Hiçbir şekilde sıkıntısı, problemi yok. Sonrasında ban korumasını açtıktan sonra gönder butonuna tıklayarak gerekli tanımlamaları ve gerekli işlemleri başlatıyoruz arkadaşlar.
Burada yaklaşık bir 5-10 saniye bekliyoruz. Sonrasında bizlere onay adımlarını yapmamızı isteyecek site bizlerden. Evet, onay adımlarını tamamlayınız. Sonrasında VP hesabınızda olacaktır diyor görmüş olduğunuz gibi. Burada 3 adet onay kısmı var. Hızlı bir şekilde bunları tamamlıyoruz ve hilemizin kullanımı bu kadar. Bu şekilde bedava VP alabiliyoruz. Abone onayını tıklıyoruz. Açılan YouTube kanalındaki kanallara abone olup bildirimleri açıyoruz. Şuradan kanallar kısmına gelip bakın bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar hiledeki API'ler ve sistemler bunları kontrol ediyor. Abone oldunuz mu? Onayları yaptınız mı? Yapmadınız mı? Eğer onayları yapmazsanız, yani ben onayları yapmasam da gelir diye düşünmeyin. Onayları yapmazsanız VP hesabınıza gelmez. Açılan kanala abone olup bildirimleri açıyoruz. Sonrasında onay listesindeki kanallara da abone olup bildirimleri açmamız gerekiyor arkadaşlar.
Uzun.
Buradan da abone olup bildirimleri açıyoruz. Buradan da aynı şekilde abone olup bildirimleri açıyoruz. Zaten 4-5 tane kanal var. Abone olup bildirimleri açıyoruz.
Herkese merhaba.
Ve buradan da abone olup bildirimleri aktif ediyoruz arkadaşlar. YouTube abone onayı bu kadar. Sonrasında reklam onayı var. Reklam onayına da tıkladığımızda bu şekilde bir Google arama sayfası bizleri karşılıyor. Bu Google arama sayfasında çıkan ilk sıradaki siteye giriş yapıyoruz. İlk sıradaki siteye giriş yaptıktan sonra sitemizin çeşitli alanlarında reklamlar bulunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere sitenin çeşitli alanlarında reklamlar mevcut. Bu reklamlardan herhangi birine tıklayarak reklam onayını tamamlayabiliyorsunuz. Reklam onayının zaten reklamların sağ üst köşesinde çarpı ve i butonu bulunuyor arkadaşlar. Çarpı ve i butonları olanlar reklamdır arkadaşlar. Zaten üstünde de reklam diye yazı var. Reklam diye gelip şunlara falan basmayın. Bunlar reklam değil. Reklamlar bunlar arkadaşlar. Reklamları ayırt edersiniz zaten. Ama reklam onayını yapmadan önce sitede 120 saniye boyunca dolanmamız gerekiyor. 120 saniye minimum süredir arkadaşlar. 120 saniyeden daha fazla beklemeniz hiçbir sıkıntı yaratmaz. Aksine sizler için daha iyidir. Neden 120 saniye beklememiz lazım? Çünkü siteye girdiğimizin tespit edilmesi minimum 120 saniye sürüyor. Sitede 120 saniye boyunca dolanın. Şöyle işte konulara basın, konular arasında gezinin, buradaki makaleleri okuyabilirsiniz. Yani bir bot olmadığınızı doğrulamanız gerekiyor. Bir tane yorum bırakın arkadaşlar. Yorum bırakmayı unutmayın. Buraya bir tane yorum bırakmanız gerekiyor. Şöyle web sitesini boş bırakabilirsiniz. Aklınızdan ne geçiyor? Valorant VP için teşekkür ederim mesela veya farklı herhangi bir şey de yazabilirsiniz. Tamamen örnek gösteriyorum. Herhangi bir yorum yapıyorsunuz. Bu şekilde sitede 120 saniye boyunca vakit geçiriyorsunuz. Ben size bunları anlatırken zaten 120 saniye vakit geçirdim aşağı yukarı. Vakitimiz 120 saniye boyunca vakit geçirdikten sonra arkadaşlar herhangi bir reklama tıklayabiliriz. Şu anda reklama tıklamam uygundur. Reklama tıklayarak reklam onayını tamamlıyoruz. Şöyle mesela burada bir tane reklam var, burada bir tane reklam var, burada bir tane reklam var. Reklamlardan herhangi birine tıklıyoruz.
Evet, reklama tıkladığımızda bizlere herhangi bir reklam sitesine gönderiyor arkadaşlar. Sizler benimle aynı reklama tıklamak zorunda değilsiniz ki zaten yüksek yüksek ihtimalle farklı reklamlar çıkacaktır. Herkeste değişik farklı reklamlar çıkar arkadaşlar. Yani ben bu reklama bastım diye siz de bu reklama basmak zorunda değilsiniz. Maksat sitedeki herhangi bir reklama tıklayarak reklam onayını tamamlamak. Yani sizlerde farklı reklamlar çıkabilir, farklı siteler açılabilir. Bu kafanızı karıştırmasın. Reklam sitesine reklama tıkladıktan sonra da arkadaşlar hemen kapatmıyoruz. Burada da bir 30-40 saniye boyunca minimum dolanıyoruz. Sitede böyle siteye girip robot gibi böyle beklemeyin. Gerçek bir kullanıcı olduğunuzu belli etmek için aşağı yukarı yapın. Buralardan sitenin herhangi bir çeşitli alanlarına tıklayın. Sizde açılan herhangi bir farklı sitede dolanın yani. Böyle monitöre bakmayın. Birazcık sitede işlem yapın. Aşağı yukarı yapın, gezin, dolanın falan. Sonrasında reklam onayını da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar bunları yaparken üşenmeyin. Yavaş yavaş yapın. Acele etmeyin. Çünkü sonunda ucunda çok güzel bir VP miktarı var. Bakın mesela burada da 2021 yazıyor. Buna takılmayın arkadaşlar. Şu anda tarihi görüyorsunuz. 11 Ağustos 2022'deyiz ve güncel şekilde çalışıyor. Burayı zaten güncellerler yüksek ihtimalle. Instagram onayı diyor. Buradan da Instagram onayına tıklıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu arada bu site çok bilinmeyen bir site arkadaşlar. Yani çok az kişi bildiğinden dolayı site yıllardır stabil şekilde çalışıyor. Valorant bakın mesela 2020'den beri sıkıntısız şekilde çalışıyor arkadaşlar. Zaten burada hile durumu var bakın. Hile durumu aktif diyor görmüş olduğunuz üzere. Zaten gelip buradan kontrol edebilirsiniz. Hile durumu aktifse buradan kullanabiliyorsunuz. Eğer burada aktif değil veya pasif falan yazıyorsa çalışmıyor demektir. Şu anda çalışıyor. Çalışıyorken arkadaşlar üşenmeden, acele etmeden yavaş yavaş yapın. Bana güvenin, hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Sonrasında onay adımlarından son bir Instagram onayımız var. Buraya geliyoruz. Açılan sayfayı takip ediyoruz arkadaşlar. Takip ediyorsanız tekrardan benim gibi çıkıp takip etmenize gerek yok. Sonrasında sayfanın takip ettiği sayfaları takibe alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan sayfanın takip ettiği 9 adet sayfayı takibe alıyorsunuz. Senin için önerilenler kısmındakilerin takip etmenize gerek yok. Sadece sayfanın takip ettiği sayfaları takip ediyorsunuz. Sonrasında onay adımlarımız bitiyor. Son olarak bir tane daha adımımız var. Aşağıda bulunan video anlatım kısmındaki videoya like atınız. Arkadaşlar buradan video anlatım için tıklayarak açılan videoyu beğeniyoruz arkadaşlar. Like butonuna basıyoruz. Videomuzu beğeniyoruz ve onay adımlarımız tamamlanıyor arkadaşlar. Gençler, Valorant'ta bildiğiniz gibi Riot Games bu tarz içerikleri gösterdiğimiz için bizlere telif gönderiyor. Ondan dolayı Valorant oyununa giriş sağlayamıyorum. Oyuna giriş sağladığımda videoyu muhtemelen oyuna giriş sağlayıp gelen VP'yi giden VP'yi gösterdiğimde muhtemelen video teliflenecek. Video teliflendiği için de video yayından kaldırılacak. Ondan dolayı oyuna giriş yapıp gösteremiyorum. Bana güvenebilirsiniz. Güvenip kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızın garantisini veriyorum.
Zaten hiçbir şey kaybetmezsiniz yani. Hiçbir şekilde ücret veyahut şifre mifre hiçbir şey istenmiyor. Güven sıkıntınız olmasın yani arkadaşlar. Dediğim gibi yıllardır şeydeyiz. Bu işlerdeyiz. Sıkıntı yaşamadan bu şekilde kendinize bedava VP alabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.